Sonra Gülben Ergen AFAD'dan aldığı net bilgiyi paylaştı. Gülben'den bir gün önce zaten Dilan Polat biliyordu. Sıkı mı? Sizin gibi psikopatların içerisinde bir şey söylesin de kadını linç edin. He? Sonra hemen giyotin yapın. Ay bilmem ne bilmem ne yapın. Ne yapacaktı? Erken o oraya gitti. Erken oraya gitti, dedi ki kepçe gelsin. Türkiye'ye duyurdu. Daha ne yapsın? Yan tarafındaki göçüklerden, aynı sokaktaki göçüklerden kırk beş kişi canın kurtulmasına vesile oldu. Tamam bak. Sıraladığınız görgüsüzlük konusunda ben de varım. Görgüsüz. O da garibanlıktan geldiği için. Yanlayak ayaklarla annesi, babası annesini öldürdüğünde yapayalnız küçücük çocukluğunda aç kaldıkları için şimdi devam ediyor.